Merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Şimdi kurt babayı aldım bakalım. Ee, dişi bulabilirsek. Tabii kendi bulacak kokuyla. <laughs> Ben bunu takip edeceğim. Aynı pusatın bulduğu gibi. O, o, oğlum o tarafa takip edersem o, o tarafa olmaz. Gel gel. Vallahi gidiyor. Bir tek yapacak bir şey yok. <laughs> Vallahi bu tarafa geldi ama sanki öbür tarafta mı? Ha burada bir tane yatıyor. Ha bu Emre abinin dişisi değil mi? Ona benziyor. Emre abinin dişi, dişi köpeğine benziyor. Evet. He o. Gel kızım. Gel gel gel. Emre abi bir arayayım. Bu kaçmış mı acaba? Gel kızım gel gel. Aferin size. Aferin aferin aferin. Bu, evet evet bu Emre abinin dişisi arkadaşlar. Aferin size aferin. Bak. Kızanda mı acaba? Küçük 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 küçük. Tamam tamam erkeksin erkeksin. Bir yokla bakayım bir bak. <laughs> Hey hey gel kızım gel. Gel bak gel. Gel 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 gel. Aferin benim kızıma. Aferin sana. Aferin aferin aferin. Babasının kızı babasının kızı. Sen kaçtın mı acaba? Allah Emre abi aradım ama telefonu açmadı arkadaşlar. Ya, duymadı herhalde. Ee, dişi de evlerine doğru gitti bakalım. Vallahi kurt boğan dişiyi buldu arkadaşlar. Şşt, tut, tut, tut. Düzgün dur. Arkadaşlar bu şu iki tane erkek köpek e, ikisi ekip olmuşlar. Fazla köpek yaklaştırmıyorlar yanlarına. E, herhalde yine bu sahibini bulacağız. Ondan sonra kurt boğanı yaklaştıracağız. E, şimdi kurt boğan da tek başına e, gitmemesi de normal bir şey. Kolay değil arkadaşlar. Şimdi iki tane büyük köpek var karşısında. Aferin size lan. Sakin. Yalnız şeyden bak sarı çekindi gibi duruyor. Değil mi? Sarı kurt boğandan çekindi gibi duruyor evet.
Evet. Şu anda sarı biraz daha çekindi gibi duruyor. Sarı kurtboğandan çekindi arkadaşlar. Aferin benim oğluma lan. Aferin lan sana lan. Sarı zorluyor dişiyi. Yani dişiyi kendine çekmeye çalışıyor ama kurtboğandan da çekindi yani. Şu da güzelmiş ha. Evet. İşte böyle ol kurtboğan. Aferin sana. Aferin benim oğluma. Yani ciddi ciddi kızanı aldı arkadaşlar. Bakın sarı şeye e, kurtboğana dalamıyor bile. Kurtboğan hatta sarı kadar da şey yapmıyor, e, üstelemiyor da. Bu en güzel arkadaşlar, bu dişiyi yine yakalayacağız. Ondan sonra kurtboğanı yaklaştıracağız. Şimdi burada e, kolay kolay e, bir şey olmaz yani. Bizim amacımız da zaten kurtboğan yapabil- yapabilecek mi, yapamayacak mı? Arkadaşlar şu anda e, kurtboğanı götüreceğim. E, çünkü dur gelme kızım, gelme gelme. Neyse bırakayım arkadaşlar şimdi. Dalaşmasınlar. E, kurtboğanı şu anda götüreceğim çünkü e, yani şu durumda pek bir şey yapamayacak. E, sa- sahibini bulayım dişinin tekrardan. Dur oğlum.
Ee, ayrı bir zamanda götürelim. Hayır, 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 hayır. Bak, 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 bak. Tutma. Bırak, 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 bırak. Tamam, bırak, bırak, bırak oğlum, bırak, bırak, tamam. Lan, lan. Sana. Arkadaşlar, vallahi kurtboğanın elinden alınacak imanım gevredi. Hemen aldım. Ee, ayırdım. Vallahi arkadaşlar kurtboğan beni şaşırttı. Abi sen neymişsin ya? Sen neymişsin ya? Şu anda Emre abinin dişi köpeğini bağlamak için gittim arkadaşlar. Kaçmış dediğim gibi. Onu bağladım. Biraz da hava karardı tabi bu arada. Ee, vallahi kurtboğan beni şaşırttı arkadaşlar. Hem kızanı aldı. Ee, ha orada tam götürecektim ama maalesef ee, dişi bu tarafa gelince dedim dalaşmasınlar. Bıraktım. O da sarı çökünce kurtboğan da çöktü arkadaşlar.